Gerçekten var ya, çiçekten, çiçek bakımından hiç anlamıyorum. Şuradan anlayabilirsiniz. Şoktan şu saksıyı aldım. Demin şoka gittim. Toprak hiç aklıma gelmedi. Baksanıza nerede kaldı. Yarın inersem bir toprak alayım. Diğer çiçeğe de toprak koymam lazım. Böyle ektim bakalım. Şöyle hafif de bir suladım. Epeydir sulamıyordum. İnşallah solmaz. İnşallah tutar. Yarına kadar en azından bir şey olmaz inşallah. Toprak alana kadar. Herkese yeni bir videodan selam olsun bu arada. Bir ses geliyor da. Bir şey girdi sandım. Ha, orada ateş yakmışlar. Ay bir an korktum. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan sizlerle beraber poğaça yapacağız. Bugün çok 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 sıcak. Sahili göstereyim size. Yakınlaştırabildiğim kadar. Denize girenler. Şu an işim olmasa da ben de gitseydim. Sıcakta böyle camları kapattım. Çünkü şurada komşumuz bir şeyler yakıyor ve bütün kurumlar bu tarafa uçtu. O yüzden camları kapatmak zorunda kaldım vallahi. Şöyle oturalım taburemize. Bunu, yani bunları Allah nasip ederse bugün verniklemeyi düşünüyorum. Tekrar herkese yüz yüze merhaba. Pazar gününden selam olsun. Sizler bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Çok sıcak. Yarım saattir camlar kapalı. Şimdi şurayı açtım. Ee, bir şeyler yakıyorlar alt tarafta. O da bütün kurumu isi bizim evlere geldi. Balkona çıktım, bir şey söylemedim. E, baktım orada beyefendi var ama apartmandan şikayet edenler olmuş sanırım. Çünkü herkesin evlerine girdi. Zaten çok sıcak, oradan da ateş geliyor ya, hepten sıcak oldu. Bugün demin bir şoka gittim geldim. E, margarin almak için gerçekten çok sıcak yani. Allah dışarıda çalışanlara yardım etsin. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Dediğim gibi bugün yapabilirsem şu tabureleri vernikleyeceğim inşallah tabii. E, kaplarımı, malzemelerimi çıkardım. Aslında Yarenciğim yapacaktı. Dedim ben yapayım. Hem böyle sohbet edelim hem de e, sizlerle bir şeyler yapalım. Epeydir mutfakta tarif vermiyorum ki her zaman yaptığım bir tarif. Peynirli poğaça yapacağım. Malzemeleri çıkardım. Şurada e, margarini erittim. Elbise üstüme yapıştı vallahi. Şöyle burada yüz gram eritilmiş, Bismillahirrahmanirrahim, oda sıcaklığında Margarin var. Tereyağı kullanabilirsiniz ama bu tarifte margarin oluyor. Şöyle alalım. Bir taraftan da terimi sileyim şöyle. Acaba bakayım geçti mi ki? He, söndürmüşler. Açayım camları ya, piştik. Diğer odaları da açayım da camları, geliyorum. Şimdi yakından malzemeleri sizlerle tekrar paylaşayım. Telefonu sabitleyeyim, hızlı bir şekilde yoğuralım, şeklini verelim. yüz gram eritilmiş margarinimiz var. iki yumurtamız var. Sarısı üstüne, akları içine. Yarım su bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı sütümüz, kabartma tozumuz, peynirimiz. Aslında bunu Yaren zeytinli seviyor ama sanırım arkadaşları peynirli istemiş. E, alabildiğine unumuz var. Bir de şuradan inşallah benim başka tuzum vardır. Benim tarif defterim de galiba ablamda kaldı. Bulamadım onu. E, tuzu bir tatlı kaşığı koyuyordum. Öyle hatırlıyorum. Şimdi o zaman hadi bakalım sizlerle birlikte unu da demin boşalttım. Güzel yoğuralım, şeklini verelim, fırına yollayalım. Şimdi şöyle oturayım, rahat rahat yoğurayım. Kapıyı da şöyle açalım. Hemen margarin üzerine iki tane yumurta akımız, ayçiçek yağımız ve tabii ki sütümüzü katalım. Bir tane çırpıcı alayım. Böyle oturarak da bir şey yapmaya çok alışkın <laughs> değilim ya. Tuzumuzu da ekleyelim. Arkaya doğru da düşermişim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sadece bu kadar. Malzemesi de az ve kıyır kıyır çok güzel oluyor. Hele zeytinli ben çok seviyorum bunu. Yaren, bunu bu sefer zeytinli sevmeyenler mi vardı? He, yoksa Yaren zeytinli yaptırır. Böyle işte arkadaşlar.
Hemen toparlanacak zaten hamur. Aslında bir ara mayalı mı yapsam dedim ama ah, bu sıcakta gözüm yemedi. Yaren de zaten bu poğaçayı istedi. Saat üç oldu mu kızım? Bence oldu. Eyvah, yetişir gerçi değil mi? Tam beşte mi çıkacağız? Sıcak ama Yaren, nasıl oturacaksınız? Termosla çay falan yapacak mısınız? He. Ablamlar bugün burada olsaydı biz de bir şeyler yapardık. Bence bu yeterli. Çok azıcık daha böyle ekledim. Yoğurayım, hemen şuraları toparlayayım. Sizlerle birlikte şeklini verelim. Böyle inşallah hoşunuza gitmiştir. E, sohbetli bir şeyler çektiğimde hoşuna giden arkadaşlar oluyor. Şimdi arkadaşlar bunun kıvamı bu şekilde. Yakından da gösteririm. Ellerimi yıkayayım, unu falan kaldırayım. Buraları şöyle bir silip tepsimi getireyim. Zaten tepsim orada, yağlı kağıdı kestim. Hemen şeklini verip fırına atalım bakalım. Şimdi poğaçanın şeklini vermeden şöyle bir kahve içeyim. Birkaç gündür hiç içmedim. Bu yeter, çok doldurmayalım. Kahvemizi alalım. Şöyle kahvemiz yerine alsın. Şunu şoktan almıştım ya, frambuazlı. Yani hoşuma gitti. Böyle aman aman çok delice güzel değil ama güzel. Bir tane halleyi de koydum. Ekipman arkadaşlarım burada. Peynirimiz, poğaçamız, gördüğünüz gibi yumurta sarımız. Fırça da getireyim. Üzerine çörek otu dökeriz. Gerçi yarene bir sorayım da seviyorlarsa. O zaman hadi bakalım. Kahvemden bir yudum alayım. O kahvesini biraz fazla koymuşum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'le şunu da yapıyorum. Evet, şekli kabarınca kalmıyor ama ne bileyim, alışmışım, bunu da yapıyorum. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Zaten böyle bir iki dakika çekeyim. Ondan sonra kapatıp hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Bu peynir de şey peyniri. Hmm, eriyen peynir gibi oluyor ya. O gün aldığım tam yağlı peynir. İnşallah çıkmaz aralarından.
İnsanın bu kadar çok sıcakta iş yapası gelmiyor, bir yere gidesi gelmiyor. Geçenlerde, ay bunun şekli hiç güzel olmadı. Neyse. Eşim gelmeden önce beni arkadaşım Fatma aramıştı. Ee, Yeşo senle bir gün Kadınlar Günü'ne gidelim diye. Kapuz'da Kadınlar Günü oluyor. Hem salı hem perşembe. Ben de diyordum bu hafta içi acaba gitsek mi diye. Denizi seviyorum ama böyle denize gidecek inanın fırsatım olmadı ya. Yaz bitti neredeyse. Zonguldak'ta kısa sürüyor çünkü deniz mevsimi. Ben daha ayağımı sokamadım. Ya şurası. Hadi bırakın kadınlar plajını, şuraya bile, Kapuz'a gitmesem şuraya bile gidebilirim ama yok. Şimdi bir de sizlerle şey paylaşacağım. Ee, bunun hakkında çok yorum aldık. Tabii ki de Yaren'in kafası çorba gibi oldu. Biz hiçbir şekilde babası da ben de böyle baskı yapmadık. Evet ilk tercih yap dedik ama baktık sonra istemeyince tabii ki zorla olmaz bu işler. Yazanlar çok vardı. Şimdi seneye arkadaşlar bir buçuk milyon daha fazla sınava girecek öğrencilerimiz olacak. E, sınavda bir değişim falan da olma ihtimali varmış galiba, değil mi Yaren? Olabilirmiş. E bir de şimdi ya ben Allah için kendi adıma tercih yapmasını istedim. Çünkü bir sene daha hazırlanmak ve dershane istemiyor. Şu an beni duyuyor Yaren.
Ya bir de konular
Ha, konular bu sene çıkan konular vardı. Onlar tekrar girecek. Hani kızım iyi düşün bak dedik. Tamam belki çok çok istediği bir bölüm gelmeyecektir ama ya ne bileyim bilmiyorum. O da şimdi böyle arkadaşları falan kendi acaba tercih yapsam mı? Zaten son iki gün kaldı galiba. Bir böyle tekrar bir değerlendirme yapıyor. Ben de diyorum ki Allah hayırlısı neyse, hep baştan beri onu dedik. İnşallah onu nasip etsin. Bir şey çok e, böyle hoşuma gitti. Çok mesaj yazan vardı da. E, bir tane arkadaşımız mesleğini yazmıştı aslında, ben unuttum. Hani genelde hiçbirimiz istediğimiz bölümlere gidemedik ama sonradan ne oldu dedi. Mesleğimizi sevdik, güzel bir şekilde yapıyoruz. Ya belki nasip kısmet. Dün akşam Yaren'le konuşuyoruz. Yaren de aynısını diyor. Anne diyor hani ben mesela pilotluk istedim, diş hekimliği istedim diyor. Onlar olmadı. Belki nasibim başka bir şey olacak diyor. Ya da diyor mesela seçtiği bölümde İngilizcesini geliştirirse üniversiteyi bitirdikten sonra değil mi Yaren? Pilotajlık. Beni şu an duymuyor. Öyle bir şey de olabilirmiş. Bilmiyorum arkadaşlar. Artık hayırlısı ama Yaren son bir günü herhalde ya da iki günü kaldı karar verecek. Ben size o gün kesin kararlıydı. O yüzden demiştim hani Yaren kesin kararını verdi diye. Ben o akşam özellikle konuştum. Babası da kesin demişti ama şimdi dün akşamdan beri böyle acaba. Biz babasıyla diyoruz pişman olacağın hiçbir kararı verme ama biraz da mantıklı düşünmesini istiyoruz. Çok yazan oldu, çok. Gerçekten çok yazan oldu. Evet, hayallerinin peşinden gitsin diyenler oldu. Bakalım artık. Sizlerle paylaşırım. Hani tercih yaptı veya yapmadı diye. Bugün ayın altısı, son iki gün.
Şimdi ben çok konuştum. Bunları yapayım. Ter içinde kaldım. Elimde yağlı ya. Evet, poğaçaların yumurta sarılarını, çörek otunu, susamını döktüm. Şimdi pişsin bakalım. Şuraya da susam girmiş. Nasıl oldu anlamadım. Görüyor musunuz? Tam şurada. Buraları toparlayayım. Sonra da bunları kaba koyup dediğim gibi yarenleri bırakmaya gideceğim. Poğaçalar pişti. Sesi duyuyorsunuzdur. Şimdi hemen şuraya alalım. Fırının üstü sıcak oluyor. Fırın çalıştırdığımda bunları hemen buraya getiriyorum. Hadi bakalım. İnşallah güzel olmuştur şanslarına. Peynirler de böyle erimiş. Bunu zaten tahmin ediyordum. Mis gibi olmuş. Bir tane ılısın. Tadına bakacağım tabii ki. Şimdi biraz ılımışken tabii ki tadım testi yaptım. Kıyır kıyır. Harika olmuş. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Yapmayanlar varsa. Ben şimdi kızları bırakıyorum. Eve geçeceğim. Ben tabureleri vernikleyeceğim demiştim ya. Kızları bıraktım, eve geldim, karnımı doyurdum, bir ağırlık çöktü. Sonra Sedoş'umla yazıştık. Yarenleri ben alacağım çünkü. Ee, şeye gidiyoruz. Neydi ya? Annemlerin orada flamingo dondurma var. Orada oturacağız Seda ile biraz böyle dertleşiriz, sohbet, muhabbet. Ondan sonra kızları evlerine bırakacağım. Yaren'le eve geleceğiz inşallah. Artık taburelerde Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın. İnşallah tabii.
Şu gecenin sakinliğini, sessizliğini, bir de şöyle bu hafiften meltem esintisini keşke sizlere çekebilsem. O kadar güzel bir hava var ki saatlerimiz iki buçuk ve hala ben uyumadım, uykum da yok. Eve geldim, bayağı bir oldu. Sedoş'umla çok güzel bir akşam geçirdik. Sohbet, muhabbet, çaylar, çekirdekler, dondurmalar. Hatta sitede yürüyüş de yaptık ama valla telefonu elime almayı unuttum. Çekim yapmayı unuttum inanın yani. Yoksa Seda kendini çektiriyor biliyorsunuz. Bir tek resim çekebilmişiz. Demin onu fark ettim. Neyse bakalım, oradan dönüşte Sedaları eve bıraktım. Anneme uğradım. Bir saat falan annemde oturdum. Sonra da eve geldim işte. Birazdan bir ağrı kesici içeceğim arkadaşlar. Başım ağrıyor. Bu ara ya uyku düzeni tamamen bozuldu ondan. Böyle iki akşamdır bir baş ağrım var dayanabildiğim kadar. Tabureleri vernikleyecektim size söylediğim gibi yapamadım. Artık Allah nasip ederse yarın inşallah kalktığımda onları hallederim. Sonra da çarşıya gidesim var. Anneme dedim ki eğer hani inersem sana da uğrarım, çay içeriz dedim. Öyle sabah o zaman görüşürüz bakalım. Şimdilik iyi geceler diliyorum.
Herkese ertesi günden günaydınlar arkadaşlar. Şöyle düzeneyi kurdum. Şuraya gazeteleri serdim. Ama bir an yapmayacaktım. Verniği o kadar zor açtım ki tabii acemi de olunca. Şimdi eşim içine batır batır sür dedi. Böyle biliyorsunuz. Bakalım vernikledikten sonra nasıl olacak? Nilgüncüğümün dediği gibi şöyle mat aldık. İnşallah doğru almışızdır. Öyle bakalım. Şimdi sizleri de sabitleyeyim. Acayip de sıcak. Birazdan da çarşıya gideceğim. O yüzden bunların ikisini boyayayım. Burada şu camı falan da açayım. Akşama kadar kurur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki geç de kuruyabilir. İlk defa bir vernik çalışması yapıyor olacağım. İş başa düşünce her şey yapılıyor. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah batırmam. <laughs> İnşallah hayırlı bir sonuç çıkar. İlk şöyle üstüne vuralım. Yine çok sıcak. Şaşırdınız mı? Vallahi çok sıcak. He, rengini böyle bir tık fark ediyor musunuz? Yakından göstereceğim. Keşke öncesi sonrası çekseydim. Neyse, ekran resmi alırız. Kolaymış be. <laughs> Şimdi aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ay şu saçıma başıma da hiç bakmadım. Ee, şeyde Yozgat'ta boya yapmıştım ya ben hayatımda ilk defa. Kıra döke. Ama güzel yapmıştım. Allah için güzel yapmıştım. Burada da öyle bir maceraya atılsak mı? Burada gerçi sağ olsun, Allah razı olsun eniştem var da boya işleri ondan soruluyor. Neslihan'cığım demiş ki o vernikle demiş konsolun kırılan tarafına da sür demiş. Yapacağım birazdan inşallah. Şimdi böyle oturuyorum da birazdan kalkacağım tabii ki. Hmm, güzel yaptım. Ay yine var ya acayip arkadaşlar, acayip. Yarın gerçekten denize mi gitsem, ne yapsam ben ya? Ay güzel oldu. Gözükmüyor ama size ya. Dökülüyor da dökülenler inşallah yapışmaz. Ben şöyle şu tarafa geçeyim.
Bakın görüyor musunuz? Nasıl fark etti? Şuralara tekrar bir süreceğim tabii ki güzel her tarafına. Şimdi şöyle buraları da döktük de. Örtü niye sermedim acaba? Gerçekten acaba örtü niye sermedim? Neyse, çarşıya gitmeden bunu da halledeyim dedim.
İnsan isteyince her şeyi yapıyor ya gerçekten. İş başa düşünce. Aslında bunu Barış yapacaktı. Zamanı olmadı. Bir de dedim onun zaten alerjisi var. Dokunur falan dedim kokusu. Çünkü gerçekten kokusu keskin. Aslında bu sıcakta bunu yapmak bilmiyorum ki ne kadar doğru. Şu an içime girdi yani kokusu. Hiçbir tane yer bırakmadan yapalım. Şimdi Instagram'a da bir story çekeyim. Ay bu döktüklerim inşallah yere falan yapışma yapmaz ha. Bunu bana sağ olsun, Allah razı olsun eniştem de yapardı söylesem ama ne gerek var? Böyle ufak şeyleri kendim yapmayı seviyorum ben. Yoksa var ya bir dediğimi iki yapmaz. Allah bin kere razı olsun. Ufacık bir şey de gelir. Ama ben yapayım. Ay güzel oldu. Hı, şu taraftan. Vallahi güzel olacak. Bakın arkadaşlar bu böyle. Görüyor musunuz nasıl fark etti? Şöyle bir durum güncellemesi yapalım arkadaşlar. Instagram'da böyle yaparken video paylaştım. Hemen eşim yazdı. Kuruduktan sonra bir kat daha vur Yeşo dedi. Şimdi kurumasını bekliyorum ama camları açtım. E, kokusu bayağı dokunacak gibi, bayağı bir keskin yani. Başımı hafif ağrıttı sanki. Sıcakta aslında bu yapılacak iş değilmiş de neyse, kolay oldu, güzel oldu. Sadece dediğim gibi kuruduktan sonra bir kat daha vuracağım. Sizlerle son halinde inşallah yarın paylaşırım. Bunun üzerlerine bulabilirsem şöyle bir karıştan iki parmak kadar yuvarlak bir minder bulursam alacağım. Çünkü o zaman daha şık, daha güzel olur. Hele böyle sade bir renk bulsam çok daha güzel olacak ama bulamazsam da belki özel diktiririm böyle. Ama acelesi yok. Minderle daha kolay oturulur diye düşündüm. Neyse bakalım arkadaşlar, kurusun. Bir kat daha vurayım. Bugün unutmazsam şuna toprak da alayım. O zaman Böyle günün öğlen saatinde, erken saatinde sizlere vedamı edeyim. Çünkü dün de video çektim. Çok uzun da olmasın. Bugün ayrı bir videoya başlayalım. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Böyle keyifle izledik, sıkılmadan izledik diye yazan arkadaşlar var. Ee, böyle hani nasıl diyeyim, bir nebze de olsa keyfinizi yerine getirebiliyorsam, beni izlerken böyle hafif de olsa gülümsetebiliyorsam ne mutlu bana. Çünkü inanın sizlerin mesajları da, o güzel mesajları da benim yüzümü gülümsetiyor. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Kısmetse yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Bunlara son kez, ikinci kez atacağım ya, onu da bu videonun sonuna son halini eklerim inşallah. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Saatlerimiz on bire geliyor. Ses belki geliyordur. Nilgüncüğümü izliyorum. Televizyondan açık. E, bunu çekmediğimi hatırladım. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hatta demin eşim kameralı aradı. Bununla hemen hemen çok az bir fark oldu. Yani birebir aynı gibi oldu. Sadece Barış'a dedim ki üzerine bugün minder bakacaktım. Unuttum dedim. Bence sakın minder alma dedi. Böyle daha güzel duruyor dedi. Niye bunlar biri kısa biri uzun gibi duruyor şu an? Aslında öyle değil. Neyse yani minder alma dedi. Ben de zaten unuttum dedim. Bunda son halini böyle paylaşmış olayım. Videomuzu gündüz kapatmıştık biliyorsunuz. Saatlerimiz şu an on biri geçti ve gece oldu. Yarın görüşürüz. Hepinizi seviyorum.